Kardeşleri Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuda bıraktılar. Kendileri eve geldiler. Ama nasıl bir insan bu şekilde içi rahat olabilir? Nasıl insan kardeşlerini kuyunun içine bırakıp tek başına gelip tahammül edebilir? Ben buna tahammül edemem. Yani benim kardeşim orada aç yatsa, benim kardeşim biri de burada tok yatsa, o tok yatan aç insanın derdinden anlamazsa ben buna tahammül edemem. Ben buna katlanamam değerli kardeşlerim. Ama kardeşlerin içinde o kadar kin, nefret, kıskançlık vardı ki, yani bir kardeşi o kadar değerli bir kardeşi var ki Allahu Teala onu peygamberlikle müjdeleyecek bir kardeşleri var. Bu kardeşlerin değerini bilmiyorlar. Hadi normal sıradan bir kardeşliği geçtik ama Yusuf Aleyhisselam gibi değerli bir kardeş bir daha gelir mi sizce? Allahu Teala ona peygamberlik müjdesi verecek. Peygamberlik müjdesi verilen her insana Allah başta olmak üzere sonra Allah'ın kulları çok değer vermesi lazım. Çok gözünde büyütmesi lazım. Sonuçta Allah katından gönderilecek bir peygamber olacak. Ama ne yazık ki kardeşleri bunun da farkına varamamışlar. Ne yazık ki kardeşleri bunu da düşünmek istememişler ve amaçları peygamberliği ortadan kaldırmak. Yusuf Aleyhisselam'ı Allah peygamberlik vermesin diye Yusuf Aleyhisselam'ı ortadan kaldırmak. Ama ne yaparlarsa boş. Ne yaparlarsa boş. Allah Yusuf Aleyhisselam'a peygamberlik müjdesi verirse, Allah Yusuf Aleyhisselam'a sen peygambersin diye vahiy gönderdiyse, Yusuf Aleyhisselam yine de peygamber olacak. Yusuf Aleyhisselam yine peygamber olacak. Yusuf Aleyhisselam yine peygamber olacak. İsterse kıskançlıkları ta boylarını aşsın. İsterse kıskançlıkları onları yerle bir etsin. Gene de Yusuf Aleyhisselam peygamber. Çünkü her sohbetimizde şu ayet-i kerimeyi söylüyoruz. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe la yuhliful mi'ad. Bir daha tekrar etmek istiyorum. İnnallâhe la yuhliful mi'ad. Allahu Teala sözünden dönmez, sözünden caymaz. Kim olsa olsun, kime Allahu Teala vahiy indirdiyse, sen şusun, sen busun Allahu Teala dedikten sonra ne yapsam boş, hiçbir şey olmaz. Ama kardeşleri hala bunun farkına varamamışlar. Hala da gaflet, gafil içinde yaşamaya devam ediyorlar. Allahu Teala bizleri böyle insanlardan muhafaza eylesin.